Market reyonlarını doldurdum. Dergileri de düzeltelim.
Yasemin Hanım bir 9 liralık aldı. Bir 10 liralık şeyden aldı. Bir de daha sonra geçen gün geldi. Ha, 2 kilo soğan almıştı. Onu da 5 liradan. Evet, totalde onun 55 lira borcu var.
Zor olmuyor mu böyle veresiye veriyorsun hesap kitap yapmak? Mesela kimsenin bana borcu yok.
Evet, markette çünkü bakkaldaki olduğu gibi sıcaklık yok, samimiyet yok. <laughs> Evet, Ayten Hanım geçen aldı. Çocuğu gönderdi. 2 ekmek de öyle almıştı. Bir de simit aldı. Hadi simit de benden olsun. Ayten teyzem ya.
Benim kasamda hiç açık yok. Merhaba. Marketime hoş geldin.
Bakkalıma hoş geldiniz.
Aa, ben şimdi nereden alışveriş yapacağım?
Tabii ki de bakkaldan.
Hı? Marketten tabii ki.
Hiç gerek yok efendim bakkalda, bakın her şey elinizin altında.
Markette de her şey elinizin altında.
Evet, reyonların arasında kaybolmazsanız tabii.
Bakkalda her aradığınızı bulamayabilirsiniz.
Niye bulamayacakmış canım? Bende hep temel ihtiyaçlar var.
Oysa marketimde öyle mi? Şu reyonların düzenine, ürünlerin çeşitliliğine bir bakın. Evet. Sanki her şey var. Aa, konservelere bakın. Aa, değişik meyveler bile var.
Sen gel gel bu tarafa, gel gel. Ya orada gerekli gereksiz bir sürü şeye para harcayacaksın. Bak meyve de burada var, konserve de var, sardalyam da var. Bak mis gibi ya. Ne işin var oralarda?
Evet, burada da her şey var gibi gözüküyor. Yalnız bugün markette indirim günü.
Hayır hayır. Uf, gitti bile.
Aa, evet, hem de %50 indirim. Sebze meyvede de var. Zaten alacaktım.
Hey hey, sorarım. İndirim günleri bittiğinde ne olacak ya? Ürünlerin yeniden tazesi geldiğinde yeniden fiyat arttırım yapacaklar. Ama oysa ben de öyle mi? Her gün indirim, her gün iskonto. Gel buraya gel.
Aa, haklısınız aslında.
Mesela Marinette, bak bu armutun kilosu normalde 5 lira. Ama sen dersen ki ya benim o kadar yok, 4 liram var. Al git derim ben sana ya. Bu arada acıktın mı Marinette? Dur sana ekmek arası peynir yapayım vereyim. Markette olunca parasını ödemeden hiçbir şey alamıyorsun. Ah.
Ay çok teşekkür ederim ya. İyi oldu bu.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bir kere bizde de disiplin var, profesyonellik var. Bir kere elinizde poşetle taşımazsınız, gezmezsiniz yani. Bakın market arabası var. Market arabasıyla reyonların arasını dolaşıp istediğiniz ürünü sepetinize ekleyebilirsiniz.
Böyle çok pratik bir alışveriş olacak. Aynen öyle. Üstelik bulamadığınız bir ürün olursa sizin için getirtiyoruz.
<laughs> Peki ya o ürünlerin ücretini ödeyip kasadan geçtikten sonra ne olacak? O sepeti size bırakırlar mı zannediyorsunuz? Ama bizde öyle mi? Ayşe abla sal sepeti. Hemen anında içini istediğiniz şeylerle doldurup direkt ipi çektiğinizde eve servis.
Aa, bu kulağa çok hoş geliyor.
Evet ve çok samimi.
Üf, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yalnız ben burada oturmuyorum ki, bir sokak aşağıda oturuyorum. O zaman siz gelin marketten alışveriş yapın. Alışverişleriniz bittikten sonra biz sizi servis aracıyla evinize götürürüz.
Gelip de burada kendinize uğraşmanıza gerek yok. Siz bana söyleyin, telefonla bile söyleseniz ben çırakla evinize direkt o sepeti doldurur gönderirim. <laughs>
Ben buradaki ürünleri çok beğendim. Konfreks istiyorum. Bunu marketten alacağım. Meyve olarak çilek marketlerde genelde bulunuyor. Çilek alacağım. Ve tuvalet kağıdı ve makarna. Bu ihtiyaçlarımı marketten alacağım. Bütün ihtiyaçlarınızı marketten alabilirsiniz. Yok, bunlar bakkalda göremedim. Sizden alayım, geri kalanlarını bakkaldan alacağım. Aha, peki ben bunları geçeyim o zaman. <laughs> Borcum ne kadar? 100 para.
Hoş geldin Marinette.
Ben aslında senden de alacaktım ama bütün paramı markette bitirdim.
Hiç önemli değil ya. Sen neye ihtiyacın var söyle. Sonra ödersin.
Ay, çok teşekkür ederim. O zaman ben ekmek alayım.
Hı hı.
Ondan sonra meyve suyu istiyorum.
Portakal suyu olsun mu?
Olur olur.
Tamam.
Ve su.
Ve su. Marinette 50. Tamamdır Marinette, sen gidebilirsin. Sonra çırakla gönderirim ben bunları.
Ay, çok teşekkür ederim. O zaman çırağa geldiğinde öderim ben.
<laughs> Hoşça kal.
Veresiye mi verdin şimdi?
Evet, çünkü üstünde kalmamış başka parası.
Bence şöyle yapalım. Sen sebzeleri sat, domates, meyveleri sat. Ben de dergileri, dergiler çünkü çok gidiyor, insanlar okuyor. Ve sende olmayan diğer ürünleri satayım.
Tamam, anlaştık.
Güzel.
O zaman öyle olsun. Yeni anlaşmamıza çok memnun oldum.
Ben de.
Hoşça kalın. Sebzeler için yer açayım ben dükkanımda. Evet. O halde bu ürünleri de sen satmaya başlarsın. Şu ketçap, gazlı içecekler falan. Al.
Asıyla saçım nasıl? Güzel. Hadi gidelim o zaman. Tamam. Kızlar geliyor. Çay tamam. Peki ya biz ne yiyeceğiz? Dolapta yumurta, havuç ve biraz kurabiye var. Bu kurabiyeler plug içinde ama olsun. Biz geldik. Merhaba. Oo kızlar, hoş geldiniz. Buyurun. Aa, çay. <laughs> Ve kurabiye. Neli? Kızlar bu peynirli kurabiye Roquefort. Değişik.
Ha, peynirli kurabiyelerim nerede? Açalım buzdolabını. Aa, neredeler? Nerede benim peynirli kurabiyelerim?
Evet, katılıyorum. <laughs>
Ha, kurabiyelerim nerede?
Git git şuradan. Görecekler şimdi seni, git.
Benim kurabiyelerimi almadan gitmem.
Git git. Ay.
Adrian, iyi misin?
Evet. <laughs>
Kurabiye, kurabiye.
Git şuradan. <laughs> Of tamam dur. Kızlar ben size söylemeyi unuttum. Benim kardeşim gelecekti. Ama biz bütün kurabiyeleri yedik. O yüzden tekrar Roquefort'lu kurabiye yapmam lazım. Bana yardımcı olur musunuz? Tabii ki de yardım ederiz. Hadi mutfağa gidelim. Evet, şimdi bize lazım olanlar un, yumurtalar, süt ve tabii ki de peynir. Şimdi bütün malzemeleri karıştıralım. Peyniri unuttuk.
Buraya gel.
Ne oldu, ne oldu?
Benim peynirim var. Saklamıştım. Al bakalım.
Kızlar işte peynir. Teşekkürler. Evet, hazır. Şimdi sıra şekil vermekte.
Evet, peynirli kurabiyeler hazır. Kızlar, size çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Biz gidiyoruz o zaman. Görüşürüz. Görüşürüz. Ne kadar güzel bir gün. Kuşlar çok güzel cıvıldıyor. <laughs> Ne kadar hızlıyım. Bisiklet sürmeyi gerçekten çok seviyorum. <gasps> Çocuk yola doğru gidiyor. Ay, hemen koşmalıyım. Dur! Ay! Ay! Bacağım. İyi misin abla? Marinette, Marinette! İyi misin? Gel bakalım. Ay, bacağım çok acıyor. Ay, ay çok acıyor Adrian. Tamam, ben seni hemen hastaneye götüreceğim. Güzel. Evet Barbie, ciğerlerini biraz üşütmüşe benziyorsun. Ama merak etme, dediklerimi yaparsan çok kısa sürede iyileşirsin. Tamam, teşekkür ederim doktor. <coughs> Hadi yavaş yavaş. Ay, of, of, çok acıyor. Of. Aa, Marinette, Adrian. <gasps> Marinette, ne oldu ayağına? Hemen şu sedyeye uzan. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Oh. Bir kız çocuğu bisikletiyle yola doğru gidiyordu. Marinette de onu engellemeye çalıştı ve düştü. Çok geçmiş olsun. Dışta bir yaralanma yok. Şimdi yavaşça bakacağız. Burası acıyor mu? Aa, hayır. Peki ya burası? Aa, evet, orası çok acıyor. Ay, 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 ay. Sanırım ayağını burkmuşsun. Biz bir röntgen çekelim.
Evet, tahmin ettiğim gibi burkulmadan dolayı bir zedelenme var. Sargı almamız gerekecek. Öncesinde soğutucu sprey sıkıyorum. Şimdi güzelce saracağız. Saralım. Şu fazlaları da keseceğim. Ayağın ne durumda? Soğutucu işe yaramış olmalı. Aa, evet, biraz daha dindi ağrısı. Adrian, yardım et. Marinette'i kaldırabilirsin. Göl göl göl. Ay yavaş yavaş. Ay. Geçmiş olsun Marinette. Şimdi eve gidip güzelce istirahat ediyorsun. Teşekkürler doktor. Davranışından dolayı seni kutluyorum. Ama yine de daha dikkatli olmalısın. Tamam doktor. Ay, ay, ay yavaş yavaş.